Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece tek bezeden hazırlamış olduğum kruvasan lezzetinde harika bir peynirli poğaça tarifiyle geldim. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Ben bu tarifim için yarım paket yaş maya kullandım. Siz dilerseniz bir paket kuru maya da tercih edebilirsiniz. Üzerine iki yemek kaşığı toz şekerimi ilave edip güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Sarısını üzeri için ayırdım. Tekrardan karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine toplamda beş su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Unumun büyük bir bölümünü yoğurma kabının içerisine aldım ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip hamurumu şöyle bir toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma çıkarıp orada yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, hamurumu bir iki dakikada tezgahımda yoğurmaya devam ettim. Böyle yoğurmuş olduğum kabın içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Her tarafına güzelce sürüyorum. Kalan sıvı yağımı da üzerine gezdirip yağımın her tarafına geldiğinden emin olduktan sonra üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanmış olan hamurumu tezgahıma çıkartıyorum ve elimle açma işlemine başlıyorum. Görüyorsunuz, dakikalar içerisinde açılan harika bir hamur tarifi. Ben bugün poğaçalarımı peynirli hazırladım. Bu hamur tarifinden dilediğiniz poğaçayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, öncelikle üzerine bastırdım. Sonrasında kenarlarından çekiştirerek şöyle iki üç santim kalınlığına gelene kadar açıyorum. Ben ara katlarını yağlamak için sade yağ kullandım. Siz dilerseniz tereyağı, margarin de tercih edebilirsiniz. Hamurlarımın her tarafını güzelce yağlıyorum. Ara katlarının kaybolmaması için hamurumun her tarafına yağın geldiğinden emin oluyorum. Ve yağlamış olduğum hamurumu şu şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıyorum. Hamurumu katlama işlemi yaparken tekrardan gözüme kalın gelen yerleri elimle bastırıyorum. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli, harika bir tarif oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ayrıca sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak buna benzer birçok hamur işi tarifim var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Evet, katlamış olduğum hamurumu tekrardan güzelce yağlıyorum.
Ve tekrardan katlıyorum. Katlamış olduğum hamurumu tepsime alacağım. Buzdolabının buzluk kısmında yarım saat kırk dakika içerisindeki yağın donması için beklemeye bırakacağım. Hamurumuzun ara katlarından sürmüş olduğumuz yağın donması için bu işlem önemli. Tepsime aldığım hamurumu tekrardan şöyle bir düzeltiyorum. Üzerine buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Ve yarım saat kırk dakika buzdolabının buzluk kısmında donması için beklemeye alıyorum. Evet, kırk dakikanın sonunda hamurum istediğim kıvama geldi. Çok güzel bir şekilde donmuş. Tezgahıma çıkarmış olduğum hamurumu tekrardan elimle açma işlemine başlıyorum. Öncelikle kenarlarının kalın kısımlarını açıyorum. Sonrasında çok hafif bir şekilde çekiştirerek hamurumu yırtmadan üç santim kalınlığında açıyorum. Ben hamurumu elimle açtım arkadaşlar. Siz dilerseniz merdaneden de yardım alabilirsiniz. Ama merdaneye gerek kalmadan görüyorsunuz dakikalar içerisinde açılan harika bir hamur tarifi. Açmış hazırlamış olduğum hamurumu öncesinde böyle uzun şeritler halinde kesiyorum. Sonrasında kare olacak şekilde hamurumu kesme işlemine devam ediyorum. Bu poğaçamızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ayrıca bu hamurumuzu da yine aynı şekilde buzlukta bekletip dilediğiniz zaman çıkarıp yapabilirsiniz. Evet, kare kare kesmiş olduğum hamurların arasına böyle uzun uzun kesmiş olduğum kaşar peynirlerimi yerleştirdim ve poğaçamın yapım işlemine geçiyorum. Hamurlarımın tam köşesine gelecek şekilde peynirlerimi yerleştirdim ve hamurumu ucundan tutarak bu şekilde e, rulo haline getiriyorum. Ve bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bütün poğaçalarımı yaptım, hazırladım. Üzerini naylonla kapatıyorum. Ve şöyle yirmi yirmi beş dakika tepsi maya salması için beklemeye bırakıyorum. Evet, poğaçalarım yirmi yirmi beş dakika dinlendirdim. Bu şekilde iki katı büyüklüğüne çıktı. Ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ilavesi yaptım.
Güzelce karıştırmış olduğum yumurta sarılarıyla poğaçamı buluşturuyorum. Tam da bu esnada fırınımı iki yüz derecede açtım, ısınmakta. Benim poğaçalarım iki yüz derece önceden ısıtmış olduğum fırınımda yirmi dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Ben poğaçalarımın üzerine haşhaşla süsledim arkadaşlar. Siz dilerseniz çörek otu, susam da kullanabilirsiniz. Evet, poğaçalarım pişti. İlk sıcaklığı geçti. Şu şekilde görüntüsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntüsüyle, kıvamıyla harika bir tarif oldu. Gün sofralarını özellikle çocuklarımızın beslenme çantası için inanın bulunmaz bir tarif. Şu şekilde poğaçalarımın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz poğaçalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.